Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü gösteriyorum diyen insanların yüzlerini ifşalıyoruz. Şimdi ilk başta hemen TikTok'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane video seçeceğiz. Rastgele bir video seçelim. Şu videoyu istiyorum. Şimdi hemen bu videoyu indireceğiz. Şu an indiriyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videoyu indirdik. Şimdi hemen CapCut'a giriyoruz. Arkadaşlar hemen CapCut'a girdik. Şimdi proje oluşuna giriyoruz şu anda. Şimdi daha demin ki indirdiğim videoyu şey yapacağım. Buraya hemen ekleyeceğim. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz kızın şey, kızı böyleymiş. Bu part bir arkadaşlar. Part iki için like atın, abone olun. Bir sonraki videomda başka birini sağlayacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.